I'm just tryna try the newest bands that they got. Straight to the hood when I swerve off the lot. Pull up on the homies like, look what I got. Nigga, I done did a
Nasıl izleyeyim?
Merhaba arkadaşlar. Ee, Irkçı Gaming'le Survival'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Biliyorum dört yıldır yoktum. Bugün kardeşimleyim. Tuvalet aramdan döndüm. Ve Survival'a başlayabiliriz. Kaldığımız yerden devam.
Buna vuracağım. Bak. Siyaha vuracağız siyaha.
Lan zenci lan bu. Sağ.
<laughs> Saldır zenci.
<laughs> Lan bir tek bana derisi geldi lan.
Oh. Al hadi al. Ye.
Oo.
Abi yalnız dikkat et, lav çıkabilir. En son burada ne olduğunu hatırlıyorsun.
Şunları da topladık mı? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan! Nasıl ya? Arkadaşlar ne oldu? Evet. <laughs> Hatırlıyorum bu kutu. Lan ne oluyor lan? P T S D yaşadım.
Aa,
Lan! Çekil lan.
abi niye kapatıyorsun? Abi karanlıkta kaldım.
Arkadaşlar bilmiyor ama ben aslında evet.
Abi kaldım ben kaldım.
Tamam geliyorum dostum, hiç merak etme. Hey, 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 hey.
Geldim abi. Şimdi ne yapacağız?
Hoş geldin, hoş geldin. Ee, şimdi sen kuzeye git, ben güneye gidiyorum, tamam mı?
Kuzeyi nereden?
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum ki kuzeyi. Oğlum.
Ha, <laughs> hadi görüşürüz.
<laughs> Abi kuzey. Tamam ben burayı devam arkadaşlar. Ee,
İ, i, i.
Abi neye giriyorsun?
<laughs> Dur tamam.
Abi mal mısın? <laughs> Senin gibi abi ne? <laughs> Oo, dur.
Düzgün konuş abinle. Lan şerefsiz. Gelsene buraya.
Abi kuzey şey e, domuz öldüreceğim.
Lan buldum seni.
Domuz yiyeceğim. Olur mu abi?
Buldum.
Ay ben domuz eti çok seviyorum. Çok lezzetli.
Haram.
Helal.
Haram. Tamam dostum. Hadi gidip ev yapabileceğimiz bir yer bulalım.
Tamam abi. Ev yapalım mı?
Sana bir sürprizim var.
Tamam abi. Ey abi.
Ee, tekne mi diyoruz? Ha. Ulaşım.
Abi tekneyi ne ara yaptın?
Ben sen gezerken yaptım. Atla.
Nasıl iniyoruz?
Q'ya bas abicim benim.
Olmadı.
Q. Abi iki tane mi tekne yaptın?
Dur bir dakika. Oğlum Q'ya basıyorum olmuyor. Shift mi?
Ya Q değil, shift.
He. Tamam. Anladım.
Abi tekneyi niye almıyorsun? Tekne önemli.
Tamam. Dostum onun geldiği yerde daha çok var. Merak etme.
Ne, abi sen kaç tane tekne yaptın?
Ee, bu bir şey.
Ne? Abi tamam sen evini yap. Ben e, ben de yemek bulayım tamam mı?
Tamam. Hadi. Buraya yapıyorum, tamam mı?
Tamam sen oraya yap.
İ, i, i. <laughs>
Buradan abi.
Hiç. Ev dediğim böyle olur işte.
Evimizi güzel yap ha.
Merak etme adamım. En kaliteli materyallerden yaptım.
Creeper gelince patlar mı? Ha, ne ara buldun sen? Ev mi yapıyorsun? Demir mi buluyorsun? Oha ya.
Senin gibi yavaş değilim oğlum ben. Hadi geliyor mu artık?
Evet abi az kaldı. Ee, iskelet var.
Lan neredesin lan?
Abi öldürdüm.
Tamam gel.
Ya abi bu ne ya?
Ne var oğlum?
Abi bu ne?
Ne?
Ya niye kreatife geçiyorsun?
Geçmedim oğlum ya. Kendi emeklerimle yaptım.
Abi ben çıkıyorum vallahi ya.
Abi çıkma ya gel.
Ya bu ka- bu kaçıncı şey ya? Bu kaçıncı dünyamız her seferinde aynı şey yapıyor. Yemiyorlar artık abi.
La oğlum geçmedim kreatöre lan. Gel.
Ya abi ya nasıl yaptın bu kadar elmas bloğu?
Gel gel oğlum mine'ladım sen yokken ben bütün gün şeyde gezdim.
Ya yalan söyleme herkes biliyor, ikimiz de biliyor ya.
Ya yalan söylemiyorum ya. Gel. Gel şuraya.
Abi de kare ev yapmış ya Allah'ım ya. Zenci göt en sevdiğim abi. Ya bir de örs yapmış Allah'ım ya.
Oğlum ismi başka türlü nasıl vereceğim? Sen yokken öyle gevezelik yaparken, kevaşelik yaparken ben burada e, evimin ekmeğini topluyordum.
Tamam abi hadi göster bakalım madeni. Beraber gidelim madene.
Gel. Ya sen gel şuraya.
Buradan mı gidelim?
Aynen bu kaz şurayı.
Kazıyım abi.
<laughs>
Bir dakika lan.
Ne?
Ya neyse tamam.
Heh. <laughs>
Abi ne gülüyorsun?
Hiç.
Ya kreatife geçtiğin yetmiyor bir de gülüyorsun abi ya.
Hadi inin. Geçmedim oğlum kreatife falan.
Allah'ım ya. Kömür buldum, işimize yarar.
Arkadaşlar o bilmiyor ama ben de buradan gireceğim.
Durayım mı niye? Niye durayım abi?
Yanlış alarm olabilir. Bir saniye bekle.
Abi ben de zaten Minecraft'a yeni başladım. Sen benimle dalga geçiyormuşsun gibi hissediyorum ya vallahi. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama.
Hadi kazmaya devam et.
Tamam abi. Ben kazıyorum. Ee, şuradan mı gideceğim? İsmi gözüküyor burada. Oha! Elmas!
Ya ne dedim sana oğlum? Buldum bütün elmasları. Kendi emeğimle buldum.
Abi nasıl kazacağız biz bunu demir?
Demir lazım. Geri zekalı.
Oğlum sen nasıl buldun o kadar elması?
Oğlum benim demir kazmam var. Bak.
Abi çete bak çete. Çete bak abi, daha yeni almışsın.
Ya bug'a girdi oyun o yüzden. Sen anlamazsın. Al şunu kaz.
E tamam abi, beş tane beş tane elmas bulunca ne olacak?
Tembellik yapma.
Allah aşkına ne gülüyorsun?
<laughs> Hiç.
beş tane. Yani artık ende giderken şey yaparız.
Tamam yavaştan gel.
Geliyorum. Geldim. Abi aşağı iner misin? Aşağı iner misin abi?
Nerede?
Abi bu nedir de bulunmuyor mu? Bak bana doğruyu söyle. Bu ne?
Ben zaten Nether'a gittim oğlum. Bak.
Ya abi ya.
Ne var lan? Tamam. Eğer zenci olarak doğduysan zenci olarak ölürsün, tamam mı? Bunun bir çözümü yoktur.
Abi sen ırkçı mısın?
Bunu bana mı soruyorsun?
<laughs>
Eceren, sen bu kadar yükseğe zıplayabilir misin? Bak.
Bakayım. Oha! Dur ben ne deniyorum?
Dene bakalım.
Abi sen dünyanın en falan.
<laughs> Atla.
Abi niye vuramıyorum sana ben?
Iskalıyorsun çünkü.
Sen oha abi hayır ıskalamıyorum ben. Ya abi ya. Ya abi kreatifdesin biliyorum ya.
Değilim oğlum, değilim lan.
Ya abi kreatif ben çıkıyorum ya.
Of ya arkadaşlar çıktı kardeşim. Ne olduğunu anladı galiba. Emin değilim ama.
Bu da birinci bölüm final olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Netherite Armor her şeyi yaptık. Ee, bir sonraki oyun ne olur bilmiyorum. Ama eğlenceli bir serüven yaşadık. İzlediğiniz için teşekkür ederim.